Gel istediğin yerdeyim ben, beklerim her zaman seni. Gözlerine bakınca ben bulurum kaybolan beni. Sözlerinde yok olmuşum kurtar bu kafadan gelip senden var bir son isteğim bırakıp da gitme beni. Mutlu olurum senin sesini duyduysa her geçen gün seninle ve dinlerim ben huzurla. Sana çiçekler ve papatyalar serdim yolunda, sevildiğimi anladıysam ölürüm de uğrunda ya. Papatya kadar narin bir çiçeksin, benim hayatıma giren en iyi şeysin. Sana adarım ömrümü buna değeceksin. Beni sevip anlayan biri ve de teksin. Ay gibi parlayan yüzündür benim yuvam. Bakışında korku yok, mutluluk ve sevinç var. Sabah güneşim doğar sen yazınca an beyan. Gülde güllerin açsın bahar gelsin ufkuma. Küçük bir çocuktum tutan yoktu ellerimden. O kadar iş gördüm ama düştüm dillerinden. Ve asla da uzak durmadım o diplerinden. Güçsüz gözüktüm evet bir kere yenilmedim ben. Artık ölümü tadıyorum kollarında salınarak. Çocukluğum geçti parkta kendi kendimi sallayarak. Geçmişe bakıyorum geleceğimi unutarak. Kötü yola sürüklendim hayatımı karartarak. İstemezdim inan ben de böyle olmasını. Benim için dilek yıldızının şuracıkta kaymasını. İstemezdim hiçbir zaman yağmur yağmasını. Benim varoluşum geceleyin bir dolunay tutulması. Bozuluyor sürekli kafamı şu pislik karartılar. Değişmek istedim izin vermedi bu yaşantılar. Heves ettiğim her şeyin sonunda beni yanılttılar. İçimdeki varlıkla sürekli benle yarıştalar. Her şey gitti elimden, bir yerine düştüm en dibe. Çıkamadım bataklıkta batıyorum gitgide. Kardeşimle mücadele veriyorum dip dibe. Valla ben çok şeye borçluyum içimdeki bu kine. Sorunlar beni bırakmadı, ben ise sorunları. Herkes kafasına göre kim takar kuralları. Ben çok zor atlattım inan iki yüzlü insanları. Sen anca anlatırsın ben yaşayayım sokakları.
Ay gibi parlayan yüzündür benim yuvam. O kadar iş gördüm ama düştüm dillerinden. Asla da uzak durmadım o diplerinden. Güçsüz gözüktüm evet bir kere yenilmedim ben. Artık ölümü tadıyorum kollarında salınarak. Çocukluğum geçti parkta kendimi kendimi sallayarak.